Evet çocuklar, yoklama alıyorum. Ecrin Serçe.
Burada.
Adem Polat.
Burada.
Yörük Ali Efe.
Burada.
Şerife Bacı.
Burada.
Kazım Karabekir.
Burada.
Halide Edip Adıvar.
Burada.
Fevzi Çakmak.
Burada.
Erzurumlu Kara Fatma.
Burada.
Seyit Onbaşı.
Burada.
Hasan Tahsin.
Burada.
Antepli Şahin Bey.
Burada.
Maraşlı Sütçü İmam.
Burada.
Demirci Mehmet Efe.
Burada.
Mustafa Kemal Atatürk. İzmir'in dağlarında,
Çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında
Çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.